Merhaba arkadaşlar, biz biz arkadaşlar ben ta bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bugün arkadaşlar kanal resmi nasıl yapılır onu göstereceğim. Benim kanal resmim burada yok. Ee, nerede vardı benim kanal resmim? Hemen bir bakalım. Ha. Bu da benim kanal resmim. Buraya neden bilmiyorum. Ee, hala olmadı. Ama birkaç dakika içinde olacak dedim. YouTube bakın. Ee, kanal resmimiz hesabının zamanını YouTube düzen görüntüsü birkaç dakika sürecek diyor. İşte bu ne arkadaşlar? Ee, yirmi beş altmış x e, on dört kırk YouTube Channel Art yazdığınızda böyle arkaya ım, backgroundlar çıkıyor. Backgroundlardan bir tane seçin. Ben seçtim. Neyi seçtim derseniz e, bunu seçtim. E, benimkini de seçebilirsiniz. Fark etmez yani. Ben şu an rastgele seçtim. Bunu da seçebilirsiniz ama e, düz olsa daha iyi olur. Çünkü karakterler falan koyacağınız için. E, mesela böyle dedik, Crysis koydum ben. E, şurada Crysis. Neyse işte böyle yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Farklı kaydet, far, bağlantıyı farklı kaydet diyorsunuz. Değil mi? Ha. Evet, buradan sonra masa üstüne aktarıyorsunuz. Masa üstüne bunu daha kolay olacağı için böyle yapmanız gerekiyordu arkadaşlar. Pardon, ben yanlış yaptım. Farklı kaydet dediniz. Sonra buradan masa üstüne seçtiniz. Sonra burada ismi değiştirmeden yaptığınızda böyle bir şey çıktı. Evet, çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz çıktım. Şimdi buradan arkadaşlar Photoshop'tan e, düzenleyiciye gelin. Geldikten sonra buradan masa üstüne gelin. E, masa üstü. Evet. Masa üstü. Ha. E, pardon arkadaşlar, buradan e, fotoya gelin. Fotodan sonra burada e, masa üstünü seçin. Masa üstünü seçtikten sonra burada çıkıyor. I, iPod Friends You çıkıyor. Çıktıktan sonra buraya geldi. Buradaki şeyi kapatın, tamam basıp e, görüyorsunuz böyle çıktı. Zaten hemen böyle yaptıktan sonra şurayı da böyle şöyle şey yapalım. Evet, yaptık arkadaşlar. Photoshop'u e, nereden indireceğinizi tam indiren indirebilirsiniz. O altta açıklamalar bölümüne yazalım. Evet, e, zaman kaybetmeden şu altı da böyle bir e, şöyle yapalım arkadaşlar. Daha büyük yapabiliriz. Ama yapmayacağım. Şuradaki yazıyı kapatabilirsiniz. Neyse. Hmm, burası daha bizim işimize yardım olacak. Ondan dolayı daha kapatmayın orayı. E, hemen buradan e, ne yapalım? Minecraft e, mesela G T A dört e, Nikola'da falan bakabiliriz. İşte böyle çıktı zaten.
Siz şunu seçersiniz. Belli olmaz yani. Ee, ben şunu seçtim. Şunu seçmek istiyorum. Arkadaki siyah beyaz noktada da zaten kaldırıyor sonradan. Farklı kaydet diyorsunuz. Buradan hemen geliyorsunuz buraya. Sonra masa üstüne kaydet dediğinizde buraya zaten inmiş oluyor. İndikten sonra hemen burayı açıyorsunuz. Buradan açtıktan sonra otomatiğe bağladım. Açtıktan sonra işte böyle masaüstü diyorsunuz. Tekrardan e, ne olur ne olmaz diye. Burada çıktı zaten arkadaşlar. Hemen buraya tamam dedik. Tamam dedikten sonra da böyle koydunuz. Heh, tamam oldu arkadaşlar. Evet, koyduktan sonra da buradan kaydet diyebilirsiniz. Biraz daha koyalım. Hitman koyalım mesela. Hitman koymaya da biliriz falan. Ne koyalım? Crysis. Crysis'ı çok seviyordum eskiden ama artık sevmiyorum. Crysis. Ee, Böyle Prophet. Ha, şunu koyalım şöyle bir. Aslında böyle ha şunu koyalım mesela. Crysis dört daha çıkmadı ama ya. Neyse. Oyun konusu yapmayacağız. Ee, hemen çektikten sonra yine gidiyoruz içeri girdikten. Aslında arkadaşlar ben böyle ayaklı falan olmayan resimleri pek tavsiye etmem. Ondan dolayı pek de kullanmıyorum zaten. Bakın benim yaptığım eski bir şeydi. İşte kullanıyorum onu. Ha, burada. Buradaymış. Görüyorsunuz arkadaşlar, ayaklı olmadığı için ben buraya güzel sığmıyor. Bunu hemen silelim biz. Sildik. E, dele bastığınızda zaten siliyor. Neyse buradan Prophet diye e, Crysis yok. E, Minecraft skin P N G diyelim. P N G'ler arkadaşlar görüyorsunuz böyle. E, neyi seçelim? Buradan mesela neyi seçtik? Şu ayaklı resimlerden seçelim. Bir de gölgeli olsun arkası. Mesela böyle bunu seçelim arkadaşlar. Farklı kaydet diyoruz. Farklı kaydetten sonra da hemen masa üstüne gelip yine kaydediyoruz. Kaydettikten sonra arkadaşlar yine buradan e, böyle bir şey çıkıyor. Çıktıktan sonra da burada Minecraft resmi çıkar zaten. Şu arkadaki saydam rengi ayarlayacağım da neyse olmuyor ya. Arkadaşlar olmuyor, bunu sil ya. Ben işte böyle resimleri pek tavsiye etmiyorum. Arkasına böyle beyaz şey. Çünkü arkadaki background'ı kapatıyor arkadaşlar, ondan dolayı. Neyse başka bir şey seçiyoruz.
Şunu seçelim mesela. Hemen yüklensin, yüklendikten sonra farklı kaydet diyelim. Otomatiğe bağladım arkadaşlar. Allah sizin için yapıyorum ben bunu. Aslında ben bildiğim için. Ya yok. Bir dakika tekrar. Çok acele ettim de ondan. Nerede lan bu? Ben neyi seçtim ki? Bunu seçtim, gelmemiş. Çünkü internet sayfasında ya yaptığı için olmadı ya. Evet aynen. Şu gifli arkadaşlar. Ondan dolayı gifli bir şey kullanmıyorum. Bakın. Gifli şey olmuyor. Görüyorsunuz. Böyle bir kötülüğü var. Hemen neyi seçelim şuradan. Bunu seçelim mesela arkadaşlar. Herobrine'ın resmini. Bu internet sayfasında açılırsa gün olmaz. Yine internet sayfası açıldığı için bunu da kullanamıyoruz. Yine de bir deneyelim isterseniz olacak mı diye. Ee, pardon ya, yanlış yaptım. Foto diyelim. Foto dedikten sonra yine açalım şurayı. Görüyorsunuz arkadaşlar, olmuyor böyle resimler. Şimdi yine başka yer açalım. Ee, bu Creeper'ı açabiliriz. Creeper. Creeper dedim. Creeper. Neyse. Heh, bu olur bak. Görüyorsunuz oluyor. Ya sen de mi beyazsın be? Çık git o zaman. Hitman'i seçelim bari ya. Hiç olmaz. Hitman'i de sevdiğim için. Bir dakika, şöyle bir resmini deneyeceğim de. Olmaz, bunu deneyelim. Bu internet sayfası. İnşallah olur, olmaz diyelim. Ya sen de mi internet sayfasına çıktın be? Sen çıkar mısın? İnternet. Sen de mi internet sayfasına çıkmadın? Ha, sen çıkmadın.
Ah, yanlış yaptım ya. Foto diyelim. Bu da çok büyük be. Hemen küçültelim şöyle. Neyse ya, iyi oldu. Şimdi indirelim birazcık yeri. Ah, şu yerde olsun ayağı birazcık. Tamam oldu ya. Tamam, çok güzel oldu arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna gelelim. Hemen nasıl yapacağınızı... Neden olmadı be? Bir dakika, hemen şuraya da... Ha, siz demek şey istiyordunuz. Evet arkadaşlar, buradan işte böyle bir e, resimler seçebilirsiniz. Ta, e, Tahagamingtr benim adresim biliyorsunuz. E, sarı olmasın, e, şey gibi mor olmasın be. Ne mor seçiyorum ben. Ha, yeşil olsun, yeşil hem göz alıcı. Buradan böyle değiştirelim şunu. Tahagamingtr güzel olmadı. Yine olmadı. İşte bu ne bu la? <laughs> Ne bu la? Ana. Dotum. Ekama. Böyle ben sert imkata da almıyor ya. Microsoft'un şeyleri olmaz ya. Microsoft'un Microsoft'un şeyleri de olmuyor ya. Bunu da se ne seçelim biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu seçelim be. Şu Lega ha. Bunu seçelim. Tamam diyelim. Şu şeyi. Ben bu kadar mı seçtirdim sana? Bana şöyle yaptık. Evet, ee, kaydet diyelim. Ana neden olmadı? Şey, şeye kaydedelim ben. Aynen. Nerede arkadaşlar bu? Hemen bir bakıyoruz. Nerede olduğunu. Nerede?
Ya bunu biliyoruz da nerede? Bunun gibi olacak bakın. Ha şurada ya, ben neden görmüyorum. Evet arkadaşlar, şık bir resim oldu. Ee, küçük de olsa büyük de olsa <laughs> e, şık bir resim oldu. Küçük bir tane resmimizi yaptık. Hemen nasıl Google'a yükleyeceğinizi göstereyim arkadaşlar. Hemen e, buraya e, şuradan kanal. Ben buraya ekleyeceğim arkadaşlar. Özür dilerim burada. Aslında size bir şey resmi demiştim. Ama oraya da yükleyebilirsiniz. Fark etmiyor yani. Yani pek de bir fark yok diyecektim de yani şimdi şey geldi. Allah ya. Evet. E, yirmi çok küçük olmuş ya, neden? Bekle bakayım bak. Burası altı yüz kırk pikselmiş, gerizekalı. Evet arkadaşlar, size demiyorum bu arada. Neden bu kadar küçük? Fotoya gidelim. Lan neden bu kadar küçük? Neyse bizi ilgilendirmez, yaptık biz. Yaptık da nerede? <laughs> Evet arkadaşlar, bu, bu videonun da sonuna geldik. E, diğer videomu izlemediyseniz lütfen izleyin. E, e, lütfen e, söyleyin. Şimdilik bu kadar. Benden bu kadar. E, çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Görüşürüz.